Reality Mod Türkiye'nin katkılarıyla iyi günler arkadaşlar, ben Atlasan. İlk önce hoş geldiniz diyorum. Bugün KİOWA eğitimimiz var. KİOWA e, bizim kullandığımız taarruz helikopterlerinden biri. E, pilot olan koltuğun, yani pilotun genel görevi burada. Ben yardımcı pilot koltuğundayım şu an. Helikopteri uçurmak ve güvenliğini sağlamak. Benim görevim ise anti tank füzelerimiz var. E, dört adet toplamda A G M Hellfire füzemiz var. Tank savar roketi. E, bunu kullanmak ve lazer vermek arkadaşlar. İlk önce ben size lazer vermeyi anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir ekranımız var. C tuşuna basıp zoom yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, T tuşuna basılı tutuyorum. Termal ve gün seçeneklerimiz var. Bu çöldeki zırhlı taşıtları görmemizi sağlıyor. Örnek verirsek şu karşıda bir T doksan tankımız var. Onu şu an lazerleyebiliyorum. Lazer at- Şimdi bu lazer verme tuşunu şöyle şey yapabilirim. Ben birinci pilot koltuğundan lazer koltuğuna geçmek için iki numaralı klavyemde iki numaralı tuşa basıyorum arkadaşlar. Bastıktan sonra da e, önüme gelen bu ekrandan sol klik tıklıyorum. Gördüğünüz gibi lazer geldi. Bir kare şeklinde arkadaşlar. Evet, hedefimiz lazerlendi. Şimdi eğer lazer güdümlü olarak füzeyi yollamak istiyorsak ki lazer hedef hareket ettiğinde de hedeften ayrılmaz, onu takip eder. E, dört tuşu numaralı tuşa basıyoruz arkadaşlar. Aşağıda Hellfire L T füzesi görünüyor gördüğünüz gibi. Şu an tamamen lazerlenmiş durumda. Ben, mesela ben şuraya atsam bile lazere çarpacak. Evet. Yolladım. Gördüğünüz gibi lazer hedefime doğru gitti. Ve lazeri vurdu arkadaşlar. Bunun ikinci bir özelliği daha var arkadaşlar. L G roketlerimiz var. Bu L G tamamen e, yardımcı pilotun kontrolünde olan bir füze. Ben ateşledikten sonra istediğim gibi hareket ettirebiliyorum. <clears throat> Örnek vermek gerekirse şunu gösterebilirim. Şu an L G'yi ateşliyorum. Gördüğünüz gibi şuraya doğru düşecek. Tıklıyorum. Ee, biraz erken düştü. Ee, son L G roketini fırlatıyorum. L G roketi L G modunda kullanıyorum şu an üç numaralı tuşta. Roketi yolladım. Hemen sol klik tıkladım. Sol klik e, tıkladıktan sonra isterseniz L G roketini taktiksel olarak hareket ettirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi lazer verdikten sonra bir süre beklerseniz iyi olur. E, çünkü tam kilitlenme durumuna sokacak. Ondan sonra dört numaralı konsola geçin ve bu şekilde lazerli olduğunda karenin üstünde bir kare olacak ve artık roketiniz kilitlenmiş olacak arkadaşlar. Arkadaşlar KİOWA eğitimimiz e, bu kadar genel özellikleriyle. Yardımcı pilotun başka bir görevi yok. E, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.